Herkese merhaba. Sayılar Teorisi'nin sekizinci ve son bölümüne hoş geldiniz. Bu bizim son bölümümüz ve e, bu bölüm bitince sayılar teorisini de bitirmiş olacağız. Bu bölüm tam değer bölümü. Burada tam değer fonksiyonunu tanıyacağız. E, tam değer sorularında her ne kadar e, karmaşık verirse versin yapmamız gereken şey daima belli oluyor. Tam değer fonksiyonunun özelliklerini ve tanımını özellikle kullanıp bir şeyler çıkartmak bizim başlı başına yapmamız gereken bir şey. Dolayısıyla bu sorularda en azından ne yapmanız gerektiğini zaten biliyor olacaksınız. Bu, bu yüzden yani her soruda aslında aynı şey. Tanımı yazıp tanımdan ee, bir belli bir şeyler elde etme çabası olacak bu sorularda. Bu yüzden e, bu sorularda daha seçmece e, bir şekilde e, daha seçici davrandım ve biraz daha az soru seçtim. Siz yine e, sayılar teorisi bir sayılar teorisi kitabından e, tam değer hakkında bolca soru çözebilirsiniz. Burada daha az soru çözeceğim ama bu bize giriş seviyesi için yeterli olacaktır. Neyse. Tam değer neymiş? Bir gerçel sayının tam değeri nedir? Çok basit. Virgüllü olmayan kısmı, yani ona biz tam değer diyeceğiz. Bakın burada tam değer fonksiyonu ya böyle gösterilir. X'in tam değeri ya böyle gösterilir ya da şu biçimde gösterilir. Şunu yazması daha kolay olduğundan ben ee, bazen bunu kullanabilirim. Bazen bunu da kullanabilirim. Ee, bunların hepsi tam değer demek. Ve burada mesela tam değer yedi nokta kırk beş yedidir. Yani bu gerçel sayıyı yedi nokta kırk beşi aşmayan en büyük tam sayı yedidir arkadaşlar. Tanım bu şekilde yapılıyor. O halde tam değer eksi altı nokta iki. Ee, burada sakın şöyle bir hataya düşmeyin. Yani virgülsüz kısmı deyip eksi altı derseniz yanlış olur. Bu gerçel sayıyı aşmayan en büyük tam sayı. Burada bir sayı doğrusu hayal edin. Eksi altı nokta iki burada. Ee, eksi yedi, eksi altı da burada. Yani bu sayıyı aşmayan en büyük tam sayı aslında eksi yedi. O yüzden bu soru eksi yedi olacak. Bunun virgüllü kısmı nedir? Virgüllü kısmı da buna gidip sakın sıfır virgül iki demeyin. Ee, eksi yediden kaç fazla olduğunu söyleyen kısım aslında bu. Ben buna kesir değer ismi veriyorum. Bu da sıfır nokta sekiz olacak arkadaşlar.
Ee, burada tam değer ve kesir değerinin ne olduğunu anladık. Tabii ki de her x reel sayısı için tam değer artı kesir değer eşittir sayının kendisi. Yani e, burada yedi nokta kırk beşin tam değeriyle yedi nokta kırk beşin, bunu da köşeli parantez ile gösterebilirim. E, kesir değerini topladığımda yedi nokta kırk beşi verecek. Neden? Bu tam sayı yedi. Bu da tam sayı olmayan kısım sıfır nokta kırk beş. O halde direkt özelliklere bakalım bence. Belli başlı özellikleri zaten siz kendiniz de fark ettiniz. Ee, bir kere bizim bu virgüllü kısım, yani kesir değer dediğimiz şey, kesir değer dediğimiz şey daima sıfır ile bir arasında olacak. sıfıra eşit olabilir. Nasıl? yedi. yedinin tam değeri yedidir. yedinin e, kesir değeri sıfırdır. Çünkü e, kesir değeri yoktur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii e, bu özellik dışında bizim için yani şu, şu da önemli, bu da önemlidir tabii ki de. E, X her zaman tam değerleri arasında oluyor. Bakın şu eşitsizlik e, tanım niteliğinde bir eşitsizlik. Yani bu bizim için önemli bir şey. Bu daima çalıştıracağımız e, sorularda eşitsizlik kuracağımız zaman bize bir e, soru verdiğinde daima şu eşitsizliğe koşarız arkadaşlar. Yani benim burada yedi nokta kırk beş dediğim şey e, yedi ile sekiz arasında değil mi? Aslında olay bu. Şu ikisi arasında x eğer tam sayı olacaksa buna eşit olacak. Başka türlü tam sayı olma şansı kalmıyor zaten fark ettiğiniz üzere. Eşit olabilir yine e, yedi küçük eşittir yedi küçüktür sekiz diyebiliriz. Çünkü yedinin tam değeri bu. yedi nokta kırk beşin tam değeri bu. yedi ile sekiz arasında. Ee, yine aynı şekilde böyle olabilir. Dolayısıyla şu özellik bire çok dikkat edin arkadaşlar. Özellik biri biz bütün sorularda kullanıyoruz. En çok kullandığımız şey bu. Bakın, tamam mı? Bütün sorularda kullanıyoruz. Şimdi A tam sayı ise A tam sayı ise tam değer içinde x artı A yazdığım zaman bu aynı zamanda tam değer x artı A. Mesela deneyelim. Ee, burada mesela diyorum ki yedi nokta kırk beş diyeyim yine olarak. Ben bunu mesela şöyle yazsam. İçeride üç artı üç nokta kırk beş diye yazsam mesela. Bu acaba üç artı üç kırk beşe mi eşit? Burası e, üç olduğundan Tabii ki de hata yaptım. Uyardığınız için teşekkür ederim. Burası dört olduğundan yedi. Yine doğru. Aslında bu olayda tamamen e, bu da çok basit bir şey. Kanıtı yapılabilir tabii ki de. Kanıt yapmaktan ziyade burada ben grafik çizeceğim. Grafik üzerinden göstermeyi tercih ederim. E, cebirsel kanıt, siz uğraşabilirsiniz. Burada yani şu. Ben içeriden istediğim kadar tam sayıyı ayıklayıp dışarıya direkt atabiliyorum demek. Aslında bu çok önemli bir özellik, biliyor musunuz? Ee, şimdi bir tam değerin grafiği nasıl olur? Şöyle mesela sıfır, bir, iki, üç, dört böyle yapayım. Renkli mi yapalım? Hadi bu sefer renkli yapalım arkadaşlar. Ee, bakın grafiğini çiziyorum. Dikkatli olun. Açık aralık ve bu da kapalı aralık. Şöyle. Bakın. Şu an tam değer fonksiyon grafiği hep bu şekilde basamak basamaktır. Burası bir. Burası iki. E, burası da üç. Görmüş olduğunuz gibi. Grafik bu. Yani e, tam değer bir bire eşit olduğu için burada bir ama birden küçük. sıfır ile bir arasındaki bütün değerler sıfır alacak. Çünkü tam değerleri sıfır. Ayrıca sıfırın tam değeri de sıfır. birin tam değeri birdir. Dolayısıyla her tam sayı değerinde bir atma olacaktır görmüş olduğunuz üzere. Bunun grafiği böyle. Dolayısıyla e, burada mesela şunun için yorumlama yaparsam mesela benim e, noktam burada olsun arkadaşlar. Tamam mı? Atıyorum iki buçuk. Benim seçtiğim nokta. Ben ne yapabilirim? iki buçuğu bir artı bir buçuk diye yazabilirim. Böyle yaptığım zaman aslında e, bakın şu tam aradaki mesafe bir ya. bir buçuğun da aldığı değer bu. Tam aradaki değer bir. Aslında bunun bir fazlası, yani yine bu değere götürüyor mesela. Bunu böyle diyebilirim. Burada asıl önemli olan siz şunun grafiğinin, yani e, bu tam değer x, bunun grafiğinin böyle çizildiğini bilin arkadaşlar. E, bu grafik bizim için önemli. Özellik üç. Ben böyle bir temizlik yapmayı tercih edeceğim. Özellikler gözüksün. Özellik üç. Özellik üçte diyor ki e, x Şimdi şöyle, şu toplam x ile eksi x'in tam değer içindeki toplamı ya sıfır olur ya eksi bir olur. sıfır olması için x tam sayı olmalı. sıfır olmaması için, yani eksi bir olması için x tam sayı olmamalı diyor. Kanıtlayalım. Bunun kanıtını yapacağım. X tam sayı ise zaten mutlak değer x bu. E, pardon, e, tam değer x bu. Tam değer eksi x de eksi x'tir. O halde x eksi x'ten sıfır geldi. Bunu zaten kanıtladım. Şimdi x tam sayı olmasın diyorum. E, şöyle yapalım arkadaşlar. X tam sayı olmasın. X tam sayı olmazsa ben x'in e, şöyle yazabiliyor, yazabiliyorum. X'in bir tam kısmı vardır, bir de kesir e, tam değeri vardır, bir de kesir değeri vardır. Yani tam kısmı ya da kesir kısmı vardır da diyebilirim. O halde ben e, gelip bu arada bir de tabii ki de bu kesir değerinde yine yazmak isterim ki sıfır ile bir arasında olduğunu e, yazalım. Bunu unutmayalım yine. Şimdi ben bu ifadeyi gelip eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarptığım zaman şöyle bir değer elde ettim ya. Bunu gelip şöyle yazmak istiyorum ben. bir eksi bu. Hatta eksi bir eksi bu. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Eksi bir eksi bu. Ee, ne yaptım? Eksi bir ekledim. Şimdi eksi bir çıkarmak için de eksi e, bir eksi bu. Eksi x. E, arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi size. E, hatta artı şöyle yazacağım. E, artı bir eksi bu. Az önce yanlış mı yazmıştım? Böyle. Bu bu olacak. Ee, aynen. Aradaki işaret artı. Tamam. Bu böyle. E arkadaşlar şimdi bu sıfır ile bir arasındaysa bir eksi bu da sıfır ile bir arasındadır. Biliyorsunuz ki. Yani bu e, tam sayı değil. E arkadaşlar burası da tam sayı olacak. E, o zaman ne oldu biliyor musunuz? Burası tam değer eksi x oldu. Ve burası da kesir değer eksi x oldu. O halde ben aslında şunu buldum. X eğer tam sayı değilse şu eşittir E, bu eşittir. Eksi bir eksi tam değer x. Bunu buldum ve aynı zamanda x, x tam değerde ise, yani x tam sayıda ise bu buna eşit olacak ve e, şu da bu olacak. Aslında bunu da bir özellik olarak bence listenize ekleyin. Ekleyebilirsiniz. Az, hani az önce yaptık ya eksi altı nokta iki eksi yedi diye. Yani eksi bir eksi altı nokta ikinin tam değeri değil mi? Burası da altı olduğundan eksi yedi geliyor. Benzer biçimde bu da e, bu da şu işlemde bir eksi sıfır nokta iki, yani bir eksi altı nokta ikinin kesir değeri bir eksi sıfır nokta ikiden sıfır nokta sekiz. Aslında bu benim az önce örnek gösterdiğim, ilk en başta bu tam değeri tanıtırken örnek gösterdiğim şeyin özellik biçimde yazılmış hali. Arkadaşlar bunu böyle bir özellik olarak e, alıyorum. Şöyle bir yeni özelliğe sahip olduk. Gayet güzel. O halde o halde bu buna eşit. At bunu buraya. Bu artı bu eksi bir eşit. Yani e, şu kısmı da tam sayı değilken eksi bir eşit olduğunda bu toplamın kanıtlamış oldum. Bunu da kanıtladık. Özellik dörde gelelim. Her x y gerçel sayısı için x artı y'nin e, tam değeri büyük eşittir bu. Şimdi x artı y'nin ne olduğunu biliyorum. Tam değerleri artı kesir değerleri değil mi? Arkadaşlar ben iki tarafında tam değerini alıyorum. İki tarafında tam değerini alıyorum bakın. Şu an iki tarafında tam değerini alıyorum. Burası tam sayı olduğu için direkt dışarı atabiliyorum. Nereden atabiliyorum? Özellik ikiden atabiliyorum. Özellik ikiyi kullanarak şunları direkt dışarı çıkarttım arkadaşlar. Hala tam değer içinde şu duruyor. Şimdi ben kesir değer x'in sıfır ile bir arasında, kesir değer y'nin sıfır ile bir arasında olduğunu biliyorsam bunların toplamının sıfır ile iki arasında olduğunu biliyorum. Yani bunun tam değeri ya sıfır olabilir ya da bir olabilir. Eğer sıfırsa, eğer arkadaşlar, eğer Bu sıfıra eşitse x artı y'nin tam değeri direkt x'in tam değeri artı y'nin tam değeri gelir. Neden? Bu sıfır oldu çünkü. Ama eğer ee, bu bire eşit olursa artı bir buna eşit olur. Ve bu da görmüş olduğunuz gibi x artı y'nin tam değerinden büyüktür. Yani bakın bu tamamen kesir değerin kesir değerlerin toplamının sıfır ve bir olmasına göre değişen bir şey. Eğer arkadaşlar kesir değer bir ise x artı y'nin tam değeri x ile y'nin tam değerleri toplamından büyük oluyor. Eğer x ile y'nin kesir değerleri toplamı sıfırsa eşit oluyorlar. Dolayısıyla özellik dördün de kanıtını yapmış olduk. Son olarak özellik beş var. Özellik beşin kanıtını daha önce yaptık arkadaşlar. Nerede yaptık? Özellik beşin kanıtı sayılar teorisi e, ikinci bölüm beşinci video. Özel video. Şu videoya gidin. Bu videoda ne var? Bu video faktöriyeldeki asal çarpan sayısı ya da Legendre e, Legendre ve de Polignac. De Polignac. Fransızdır herhalde. E, formülü dediğimiz bu sürekli bölme faktöriyeldeki asal çarpan sayısı tespiti yaptığımız formülizasyon. Bunu kanıtlarken tam on beş sıfır sıfıra alın bu videoda özellik beşin kanıtı orada detaylı bir şekilde yapıldı arkadaşlar. Yani orada tam değeri aslında biz daha en başından kullanmıştık. İkinci bölüm beşinci videoya gidin bu yüzden. Peki bütün özellikler bu kadar. Sonraki videoda zaten bu videoda yeterince uzadığı için soru çözmeye başlayalım arkadaşlar.